Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı sayfa yüz sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz sekiz. Bir tüccar Sultan Mahmut'un adalet dağıttığı divanı mezalime geldi. Sultanın oğlu Mesut'u şikayet etti. Tüccar, oğlunuz benden altmış bin dinarlık mal satın aldı. Fakat parasını vermiyor, dedi. Sultan Mahmut, oğluna sert bir haber gönderdi ve tüccarın hakkının kendisine derhal ulaştırılmasını istedi. Oğlu Mesut borç bularak tüccarın parasını ödedi. Ancak bundan sonra babası oğluyla görüşüp onu affetti. Metne göre Türk İslam devletlerinde divanı mezalimde adaletin sağlanması konusunda edindiğiniz bilgileri aşağıdaki boşluğa yazınız. Cevap: Başkanı hükümdardır. İdari şikayetlere bakar ve halkın şikayetlerini dinler. Haksızlığa uğrayan halktan kişinin başvurması ile başlardı. Eşitliğe önem verilir, kişi ayrım yapılmazdı. Tek oturumda yapılır, aynı gün karar verilirdi. İdari ve hukuki bir kurumdur. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.